25 LGS matematik sorusu. Köklü sayılarla alakalı güzel bir soru sorulmuş. Mavi renkli iki karesel bölge ile beyaz renkli bir dikdörtgensel bölgeden oluşan ve uzun kenarının uzunluğu kök 3,24 desimetre olan dikdörtgen şeklindeki iki özdeş kağıt aşağıda verilmiştir. Zaten iki tane şekil var burada arkadaşlar. Bakın birinci şekilde. Bu kağıtlar birer mavi bölgeleri çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde oluşan dikdörtgen şeklindeki uzun kenarının uzunluğu 10,24 kök 10,24 desimetre olmuştur. Buna göre beyaz bölgelerden birinin uzun kenarın uzunluğu kaç desimetredir demiş gençler. Bakın burada birincisi şuraya A dediğiniz zaman M ile gösterilen bölgeye burası da B olacaktır. Yani iki tane A ile bir tane B'nin toplamı karekök 3,24 desimetre olacak. Şimdi 3,24'ün kökünü de şuradan bulabilirsiniz. Kök içerisinde. Kök 324 bölü 100 olacak. 324'ün karekökü 18'di. Bu da 10'du. 18 bölü 10'dan 1,8 olacak. Geldik ikinci kısma. Onu da yazalım. Bu defa buralara A dedim. A, A. Bunlara da B, B demiştik. B ve B. Dolayısıyla 3 tane A'nın ve artı 2 tane B'nin toplamı karekök içerisinde 10,24 desimetre olacak. Bunu da şurada yapalım. Karekök içerisinde 10,24 eşittir. Kök içerisinde 1024 bölü kök içerisinde artık 100 olarak yazabilirsiniz. Yani 1024 bölü 100'den 1024'ün karekökü arkadaşlar renkli kaleme yapalım. 1024'ün karekökü 32. Onun karekökü de 100'ün karekökü de 10. Yani cevabı söyledik yanlışlıkla. 3,2 olacak. O zaman yazıyorum. Diyorum ki mavi kalemle yapacağım. S ise 2A artı B eşittir 1,8 cepte dursun. Bu da ise 3A artı 2B ise 3 onda 2. Bu da tamam. Şimdi bana ne soruyor bakalım. Buna göre beyaz bölgelerden birinin diyor. Arkadaşlar beyaz bölgelerden birinin olduğuna göre yani B'yi sorduğuna göre o zaman ben diyorum ki A'yı yok edelim. Bunu eksi 3 ile çarpalım. Bunu da 2 ile çarpalım ki eşitlensin. Yani eksi 6A eksi 3B eşittir eksi 5,4. 6A artı 2B eşittir 6,4. Çünkü 3,2 ile 2'yi çarpmak zorundasınız. Buradan bunları taraf tarafa topladığınız zaman cırt cırt eksi B eşittir. Buradan eksi 1 gelecek. B eşittir 1 desimetre olarak bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt C seçeneği olur gençler. Aslında burada hem güzel bir köklü sayı sorusu olmuş hem de dikdörtgen ve kare ile alakalı kenar uzunluğundan dolayı bir soru olmuş. İyi günler.